Şu anda bulduğunuz bir yer var ve onu bir an önce üretip ekonomiye kazandırmanız lazım. Yani bu dediğim rakamlar mesela gerçekleşirse iki bin yirmi altıda biz yirmi milyon metreküpe bu gelecek F P U ile çıktığımızda yıllık yedi buçuk milyar metreküp eder. on milyon hanenin doğalgazı artık kendi gazımızla karşılanmış olur. Biz doğalgazda çok ciddi bir ithalat yapıyoruz çünkü.
Evet. Bugün e, evlerimize gelen doğalgaz faturası e, sudan ucuz şu an.
Onun için evet, evet,
Gerçi yazın da etkisi vardır, haksızlık yapmayalım ama e, yirmi sekiz metreküp doğalgaz gelen bir vatandaşa gelen e, e, fatura yüz yetmiş altı lira.
evet, evet, evet,
yirmi sekiz metreküp su harcayan vatandaşa gelen fatura bin yüz lira.
evet, evet. Yine kışın da sudan ucuz olur. Zira o yirmi sekiz metreküp kışın şöyle söyleyeyim doksan sekiz metreküpe çıkar. Türkiye'nin ortalama tüketimi e, doksan yüz metreküp civarında kış aylarında.
Hı hı.
Yani onu üç ile çarparsanız yüz yetmiş lira mı dediniz?
yüz yetmiş, yüz yetmiş altı lira.
yüz yetmiş altı, üç ile çarparsanız yani beş yüz elli altı yüz liralık bir fatura olacak.
Su faturası yine bin bin yüz lira.
E, su aynen tüketilmeye devam ederse o civarda. Belki daha zam gelmezse öyle kalacak yani.
Bu işte e, zam mevzusu da dün önceki gün bayağı tartışıldı.
Evet, evet.
E, ama faturaya yansıyanın farklı bir oran olduğu söyleniyor. Bu bir.
Yani şöyle, evet.
İkincisi, her bin liralık faturanın devlet ne kadarını kendi cebinden veriyor, ne kadarını vatandaş veriyor?
Şöyle, e, şimdi devlet desteği hem elektrikli hem doğalgazda özellikle pandemi sonrasında çok yoğun bir şekilde var. E, tabii pandemi çok anormal bir süreçti biliyorsunuz. E, birçok şey e, çok zordu. Yani işte ekonomik aktiviteler durdu, birçok insan çalışamadı. Yani işin sağlık boyutu zaten ayrı. Ama <laughs> o çalışmaya devam, eki-, ekipler çalışmaya devam etti.
Abdülhamit hariç o çalıştı. Hatta gaz buldu yani.
Şöyle söyleyeceğim. Şimdi burada, e, bu devlet desteklerinin, e, aslında doğrusu, isabetli olanı gerçekten ihtiyaç sahibi vatandaşlara gitmesi.
Hı hı.
Ama bizim şu andaki destek modelimiz sübvansiyon sisteminde ihtiyacı olan da olmayan da herkes bundan istifade ediyordu.
Herkese.
Dolayısıyla aslında bizim bir tedrici bu, e, sübvansiyonların azaltılmasıyla alakalı ve gerçekten ihtiyaç sahibi vatandaşların bundan istifade etmesiyle alakalı bir programımız var. Şimdi bu onun belki ilk adımlarından bir tanesi diye düşünebilir. Şöyle ki bizim, e, biraz önce sorduğun sorunun cevabı şu. bin liralık bir faturanın yedi yüz lirası devlet tarafından ödeniyor.
Hı.
Yani vatandaş sadece üç yüz lirasını ödüyordu. Bu son fiyat düzenlemesiyle beraber bu yedi yüz altı yüze düştü.
Hı.
Devlet desteği bin liralık faturada. E, dört yüz lira vatandaş tarafından ödenecek. Toplamda konutta, e, hane halkına yansıması yüzde yirmi dört yirmi beşlerde oldu. Tabii bu illerden illere değişmekle birlikte yani böyle bir ortalama değer verilebilir. Dolayısıyla artan yüzde otuz sekiz gazın bedeli ama gaz bedeli yanında faturada başka işte vergiler var, diğer kalemler var, sistem kullanım bedelleri var. Dolayısıyla bunlarla beraber bakıldığında nihai fatura yüzde yirmi beşlik bir artış oldu.